Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün e, Brawl Stars oynuyorum. Siz gelmeyeli bayağı sekiz bin yüz on üç olduğum kupa oldum. Bu kadar karakter açtım. Evet, karakterlerimi göstereyim böyle. Buradan başlıyor. Rosa Mosa var. Jessie, Dynamike, Dick, sekiz bit, Rico falan. Dali de var. Penny, Carl, Sito, Frank. Ne Frank? Ha, bir dakika. Diyor ki yirmi üç elli maç, okey. Ondan sonra Colette, Ash, e, Tara, Mortis, Riti, Crow. Abi en sevdiğim savaşçılardan biri. Şimdi Crow'la, bu arada hepinize merhaba. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi Brawl Hokey'ine bir gidelim. En sevdiğim harita. Başlayalım. Hadi bakalım. Crow'la bir maç atalım. on bir seviye hiper şarj Crow'um. Evet, hadi bakalım. Bakalım kim varmış? Kim? Kim? Kime kim varmış? Kim var? Tamam, kim? Dark Soul falan, Mina falan var. Kick. Geç abi şuradan. Hani şimdi ben seni sıçmaz mıyım ağzına? Allah kahretsin. Oğlum adam şey oldu lan. Dur şimdi. Mortis atar onu. Mortis ben görmüyorum. İnşallah. Bir bok yapmadı, neyse. O bende. Rahat olun reis. Nereye atıyorsun o zaman? Oğlum. Dur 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 dur. Aha, Mina'nın işi bitiyor. Hop, bir tane daha attım. Ah, öldüm. Hadi Spike bitti. Yay, Spike. Spike'ım be, helal. Evet, başlıyoruz. Ortaya bir ohu. Şimdi şöyle gelelim. Hop, vurdum. Allah, hayır. Hadi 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 hadi. Hadi. Oğlum keşke can verseydim sana. Dur. Hop. Hadi atarsın, atarsın, yaparsın ve evet. Uhu. Kaç kaç? iki sıfır. Hadi başlıyoruz. Evet, bir daha tekrar hop. Hadi hadi, şu Mina'nın işi bitti. Mina'nın işi bitti. Mina'nın işi bitti. Ben de son soktum mu soktum. Ha, sokamamışım lan. Oğlum gitmedi top ya. Top bozuk arkadaş. Kardeş top bozuk. Hakem yok mu lan burada? Hakemsiz maç. Hop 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 hop. Nereye kardeş? Hayırdır hop. Hiçbir yere top atamazsın. Topu atamazsın. Tam vuracaktım ya. Hadi Mortis bitti işi. Tabii ki bitmedi. Atamadı çünkü. Oğlum hiper şarjını duruyor. Ultim yok ama. O bende, o bende, o bende, salın. Salın, o bende, o bende, o bende, o bende, o bende.
O bende. O bende değil. Hadi Mortis. Ha, ultini üf, şimdi ne atarım ama. Gel kardeş gel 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 gel. Ultiyi de bastım babaları bastım. Ultiyi de bastım. Huhu. Huhu. Üf ne attım ama. Ver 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 ver. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Vur lan topa. Hayır kaç kaç. Ben, ben de ben de ben de ben de. Hadi be. Tam da atıyordum ya. Tüh. Aga be neyse. Uf, ama nasıl atmışım gördünüz mü? elli iki bin hasar. İyi. Evet kırk düşman yok et diyor aman. Onları da sonra yaparız. <clears throat> Evet Crow'lu bir maç attık. Çok güzeldi. Evet arkadaşlarım var bayağı. Şimdi on bir seviye hiper şarj. Bakalım burada bir şey yok, tamam. Evet şimdi hangisini atalım? Hmm, hangisini atsam? Mortis var. Şeytan Mortis arkadaşlar. Bir Mortis'de maç atayım ben. Bro bakayım. Başlayalım. Hadi bakalım. Dın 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 bekliyoruz. Buluncular altıya altı. Mortis'te inşallah kazanırız. Ben Mortis'i de seviyorum arkadaşlar. Kostümü şeyden çıktı. Mega Kumbara'dan hediye verilmişti. Ücretsiz. Hmm, Dynamike, Make Strong var. Tamam bizde. O Ziggy Crow. Tamam. Başlayalım. Hop ben şöyle alayım topu kardeş. Hop. Allah hayır. Hop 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 bitirdim. O, o da beni bitirdi neyse. At ve bitti. Baba Pro. Tam bir Baba Pro. Hadi bakalım. Hadi internet ya, internet ya. Hı. Ben ben de o, ben de o, ben de o. Ben de o, ben de o, ben de o. Hayır ben de değil o. Yes be, Dynamike. Helal. Adamım. Şöyle kürek sallayacağım. Hop. Ah. Oh bari donuyor şu an. Dondu ilk galiba, interneti gitti. Şöyle ultine sana ulti gel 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 gel. Oo, ah uşak. Bitirdim ben onu. Bitirdim ben onu. Bitirmedim ben onu. Hadi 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 hadi. Evet. Baba Pro gidiyor. Baba Pro sen önden. Şimdi şöyle. Hop. O bende, o bende, o bende. O bende ya. Oğlum bir kere ben atayım.
Ah lan takıldım ya, neyse. Hadi Trank bitirdi bitirdi. Gol gol. Dynamike bir de şeytan işareti koymuş. Saf. Evet. Başlayalım. seksen yedi doksan üç. Evet. Kabul ettim. Evet, başlayalım. Savaşıyor diyor arkadaşım. Hmm. Oğlum bana star hediyesi vermiş lan. Kayboldu. iki dakikada. Bilmem. Hadi izleyelim arkadaşlar. O benim en e, sınıf arkadaşım. Onu izleyelim hemen. Ne diyor? Bak şu. Şu mavi bazlı. Aa, gol atmış. Hadi bas. Hadi. Başar. Hadi bakalım. Aga be. Oğlum çocuk iyi oynuyor lan. Oğlum ben şey hiç sevmiyorum ya. Nani şey Ginny hiç sevmiyorum Ginny. Aga be. Topu attı hemen. Çakal. Hadi. Hadi. Bitir işi. Neyse çıkalım. Hadi. Şimdi bir maç İmparator Y T B diyor. on sekiz bin dokuz. Oha. Neyse. Mortis'de maçımızı yaptık. Şimdi kimle yapalım? Ee, Piper'la tabii ki de. Piper, Piper. Hadi niye çıkmadı lan? Heh, çıktı. Ya. Yanlışlıkla girdim, dur. Yanlışlıkla girdim. Hı, çık. Hadi. Tamam, çık işte. Takımdan ayrılalım çünkü video çekiyorum. Hadi bakalım. Bu sefer Piper'la. Ama arkadaşlar ben şey en sevdiğim karakter ne biliyor musunuz? Bence benim Penny. Hayır. Evet, Penny. Penny. Penny'yi sevmiyorum. Ve en sevdiğim karakterlerden biri Berry. Çıkıyor ama rakip. Aga be. Ağlama. Lan ben niye ağlayayım? Dur şimdi. Çak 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 çak. Ultiyi de basar mısın? Hadi sana eyvallah. Dur şimdi. Dın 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 dın. Lan kim attı onu? O o kim o? O o kim lan? Ah ah o o buymuş. El Primo. El Primo sıçtım senin ağzına, gel buraya. El Primo. Primo. El Primo. Ağlamayacağım, ağlamayacağım.
Of öf. Ağlama gol attı, maç bitti. Ağlama bir de şey yok olmuş. Hadi bakalım. dört. Oha, dört kişi yok etmiş. Sıfır kere ölmem tabii ki de. Ölmem kardeş, ben ölümsüzüm. Baba Pro. Fit mine. Evet. beş gün sonra aşamalı bitiyor. Açalım. Bir şey bir bok çıkmadı. Geç. Şimdi şöyle. Brawl okey de ne seçsek? Stu var. Gus var. Bo var. Carl var. Böcek Carl. Carl'la oynamak istiyorum ben. Carl'la kaç kupaymışım? iki yüz yirmi iki kupa kasmışım sadece. Bir kasalım abi. Yine Carl'la. Evet. Şimdi. Oo. Edgar var. Sıçtık. Sıçmadık. Mortis var. Hmm, orada Surge var. Sıçtık. Bir de Gus var. Sıçmadık. Tamam. Hadi. Allah hop. Attım. Attım ama bir boka yaramadı. Hadi hadi hadi. hadi. Lan gitsin o tarafa. Koş. Oğlum Mortis kurtardı. Arkadaşım Mortis kurtardı ama. Hop olur. O ben de bitirdim onun işini. Siktir ya. Oğlum. Ah ah şimdi ya. Bitirdik şimdi. Bu arada pardon arkadaşlar, küfür ettim yanlışlıkla. Uhu, bitirdim işini, bitiremedik. Şuraya çarpacak gol olacak diye sandım ama olmadı. Hadi be reis. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Ha, bitirdik atışını. Kasım'ın işini bitirdi. Uhu. Bitir. Mortis, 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 Mortis. Evet, Mortis, Mortis. Mortis. Bitirdik işini. Yıldız oyuncuyum abi. Carl. Ama kostüm çok güzel değil mi arkadaşlar? Mük bence. Başlayalım. O bir bok çıkmadı zaten. Efsane efsane çıkmaz benden. Ağlama, ağlama var. Tamam, ağlamaya geç. Evet. iki tane karakter deneyelim, sonra bence bırakalım. Dynamike olabilir. Dynamike'ı deneyelim. Dynamike benim çok en sevdiğim karakterlerden, yani üçüncü falan. Bakın. Prompet kostümü yok ama almadım. Alamadım. Bir şey e, neydi? Şey ele geçirilmiş Dynamike miydi? Öyle bir isim vardı. Onu alamadım.
Uğraşamam şimdi onunla. Bir tane yeter bana bu kostüm. Zaten baksana efekti de açtım. Dın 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 dın. Evet Frank'cim, sen bence başka şöyle işlerle yok seni altı. Brock yeah, Brock. Oğlum niye donuyor lan? Ertuğrul Pro. Ertuğrul Baba Pirro. Ertuğrul Baba Pirro. Aga be. Koş koş at şu topu. Lan atsana ileri mi? Lan atsana, aferin. Helal. Dın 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 dın. Oho hoyt. Oho hoyt, çok zeki. Ama galiba mal. Oğlum neden atıyorsun bunu? Ne atıyorsun? Olmasınız ya. Şöyle. Atamadım ultiyi de. Allah Allah. Neyse. Hadi başlayalım, devam. Ulti ile hiper şarj. Bum bum bum. Bastik keke fontonlara. Lan hadi. Ha ben mal mıyım? Allah kahretsin. Yes be, neyse. Mal değilim. Hadi. Aferin be koçuma. Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, ver bana. Ah lan değmedi ona. Hadi be, hadi be. Hadi be koçum, at şu topu ileri. Allah kahretsin. Of ya, kaybettik. Oğlum ya nasıl kaybettik? Aa, hey, nasıl kaybettik aman ya. Dynamike. Ben seninle oynamayacağım artık, küstüm. Neyse, on elmasımızı alalım. Değerli. Dur lan, burada bir şey var. Şurada bir şey vardı. Yeni spreymiş. Şimdi ne seçsek? Güzel bir şey olması lazım. Darryl. Hmm, seçsek mi? Darryl, Darryl. Tamam, seçelim. Darryl. Darryl de güzel arkadaşlar. Ama sevdiklerim listesine pek girmiyor. Böyle onuncu falan yani. dokuzuncu, sekizinci. Hadi bakalım. Darryl.
Arkadaşlar e, bu Brawl Stars videosundan sonraki videoda D L S iki bin yirmi dört futbol oyunu çekeceğim. Çok güzel karakterlerim var. Abi şimdi bitirdim ben bunu ya. Ah attım Maximus'um Maximus. Ben de arkadaş olmak isteyenler şeye gidebilir. I D Mega Kralim. Mega Kralim. Yorumları da yazarım açıklamaya. Ah tam açacaktım. Açıklamaya yazarım adım yani I D Mega Kralim. Beraber güzel oynarız. Ah be, tam ulti atacaktım neyse. Hadi Jake, Jake mı, Jake mıdır neyse. Bu kim lan? Kenji mi? Yok az. Aldım ben topu gittim. Ah. Yes be. Çok güzeldi. <sighs> Adam salak çıktı. Oho. Çok güzel. Ben burada bekliyorum kardeş. Hadi. Hadi Ömer Baba bitir şu işi. Hadi Ömer Baba. Babaysan babalığını bil lan. Hadi. Bitiremedi ya. Şöyle atalım. Hadi Ömer Baba vur. Lan vursana oğlum. Neyse dur şimdi. Aa, kaç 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 kaç. Lan beni işimi bitirecek. Şöyle yakınlaşalım. Hop vur abi şuradan. Hadi Ömer Baba. Lan Ömer Baba ya. Ne yapıyorsun? Neyse tamam baba. Dın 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 dın. Bitti maç. Kesin yıldız oyuncu ben olmuşum dedim. Yıldız oyuncu ben olmuşum. Çok güzel ya. Müthiş. Evet arkadaşlar. Bir karakter daha oynayalım. Sonra işimizi bitirelim. Gidelim. Yani ayrılalım maalesef. Edgar'da mı yapsam? Yok. Tamam ekle kardeş. Cayık cayık cayık. Oli yok ya. Oli sevmiyorum ben. Fang istiyorum. Fang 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 Wing Wing Wing. Aç Commander of yok çıkmadı. Evet şimdi de Fang'le deneyelim.
Evet, son karakterimiz olsun. Pek iyi ya. Frank güzel iş yapıyor. Dur. Bak bak bak. Bak şimdi. Hadi bakalım. En güçlü karakter. Karakter yapmış adam. Karakter yazılmış. En güçlü. En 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 en. Tak attım vallahi, attım vallahi. Allah kahretsin, ben de öldüm. Lan ben de öldüm ya. Mortis deposu. Mortis Prosa deposu de anladım mı? Prosuymuş. Talisca. Hadi be, hadi be reis. Hadi be, şunu at. Hadi. Evet, çok güzel bir maç oluyor. Hadi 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 Talisca. Allah kahretsin. Allah, hayır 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 hayır. Olamaz bu. Oo, tamam. Hayır ya, öldüm. At vur. At vur Dynamike. Gol mü? Gol değil. Dur, nereden geliyorlar? Şuradan geliyorlar. Of, tam çok güzel oldu. Lan Mortis deposu. Hayır, prosu. Atmayın ya. Bu adamlar bizi çekecek. Hadi vur. Gol gol. Talisca. Ha, ha, ne oldu lan, ne oldu lan? Ha, korktunuz mu? Gel lan buraya. Bom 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 bom. Hayır. Kandım bu tuzağa.
Enjoy it while you can.
Hayır, hayır, hayır. Tuttum ya. Tutacaktım işte. Ya uf ya. Bu şey mi olur ya? Yıldız oyuncu göremedim. Kim kim olmuş lan yıldız oyuncu? Neyse. Ömer Baba Jack'mış. Ömer Baba beş bin yedi yüz on üç, Jack dokuz bin yüz elli yedi. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz bir dahaki videomuzda. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.